Bize hayal kurun diyorsun hocam. Biz kurduğumuz hayalleri o kadar çok düşürdük ki suya. Nasıl olsa olmayacak. Bizim düşlediğimiz ne varsa bu hayatta başkaları yaşayacak hep. Arka sıradakilerin rüyaları başkalarının gerçekleri olacak hocam.
Daha dostmuş yıllar kimin umrunda? Tek dert aslında var olmak hayatta. Yaşam kavgası hep, hep yanında. Hayaller ve gerçekler artık ayrı yollarda. Of, of, tek parmağın ucunda döner mi deli dünya? Of, of, mucizeler uğrar mı bir gün arka sıralara? Mucizeler uğrar mı bir gün arka sıralara?